Yıl bin dokuz yüz yirmi. Tam yüz yıl önce. Anadolu sonu gelmeyecekmiş gibi görünen bir karanlığın içinde. Karanlığı dağıtmak demek, bağımsızlık demek. Bağımsızlık için savaşmak gerek. Anadolu tek yürek. Anadolu tek bilek. Sonra o karanlık günlerin üstüne bir güneş doğdu. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bundan sonra egemenlik kayıtsız şartsız milletindi. Artık yirmi üç Nisan bizim için çok önemliydi.
Milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir.
Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk bugünü geleceğin sahipleri çocuklara bayram olarak armağan etti. Bu bayram dünyada ilk ve tekti. bin dokuz yüz yetmiş dokuz Birleşmiş Milletler tarafından Dünya Çocuk Yılı ilan edildi. Türkiye Radyo Televizyon Kurumu da o yılki yirmi üç Nisan'ı uluslararası şenliğe dönüştürdü.
Türk çocuklarına merhaba. Sizlerle beraber burada olduğumuz için, olduğumuz için çok mutluyuz.
yirmi üç Nisan kutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kutlu bayram bu bayram herkese mutlu olsun. Çok büyük bayram bu bayram herkese kutlu olsun. Çok kutlu bayram bu bayram herkese mutlu olsun.
Yıllar boyunca yüz elli değişik ülkeden otuz bini aşkın arkadaşımızı ülkemizde misafir ettik. Gelen binlerce çocuk farklı kültürlerle tanışma olanağı buldular. Atılan dostluk tohumları büyüyüp yeşerdi, kocaman bir ağaç oldu. Biz çocuklar bu ağacın gölgesinin bütün dünyaya barış getireceğini biliyoruz. Biz çocuklar bu ağacın gölgesinde el ele oynamak istiyoruz. Bizlere armağan edilen bu bayramı yine sizlerle paylaşmak istiyoruz. Gelin biz de bu çabaya destek olalım. Gelin bu bayramı hep birlikte kutlayalım.